yirmi Ocak Salı'dan itibaren BİM'e gelecek temizlik ve hijyen ürünlerini kaçırma. Kanala abone olmayı unutma. Bingo Pro bulaşık makinesi kapsül ellili iki yüz on beş lira. Familia Natural tuvalet kağıdı kırk sekizli üç yüz on dokuz lira. Familia Natural kağıt havlu on altılı yüz seksen beş lira. Rinso toz deterjan beyazlar on kilogram üç yüz otuz dokuz lira. Yumoş ekstra konsantre çamaşır yumuşatıcısı iki virgül beş litre iki yüz dokuz lira. A B C sıvı çamaşır deterjanı beş litre iki yüz dokuz lira. A B C klasik çamaşır yumuşatıcısı yüz elli dokuz lira. Molfix Premium bebek bezi jumbo paket üç yüz otuz dokuz lira. Ahşap temizleyici elli dokuz lira. Sıvı bulaşık deterjanı bin beş yüz mililitre altmış dokuz lira. Yüzey temizleyici iki virgül beş litre doksan dokuz lira. A B C klasik çamaşır suyu yüz yetmiş dokuz lira. Islak havlu Deep Fresh yirmi yedi lira. Hijyenik bez Paresoft yüz dokuz lira. Günlük pet Molpet doksan dokuz lira. Yüzey temizlik havlusu yetmiş dokuz lira. W C Block Bref Power Active yüz kırk dokuz lira. Katı sabun Mehmet Efendi dörtlü, her biri doksan gram doksan yedi lira. Şampuan dört yüz elli mililitre kırk beş lira.